Hanımlar, beyler, çikolata severler. Gösteriye tekrar hoş geldiniz. Mağazamızda özel bir bölüm var. O zaman neden herkes yerine geçmiyor? Hmm, ellerinizi biraz kirletmekten korkmayın. Merhaba bayanlar. Uuu, tatlı. Hadi yiyelim. Kızlar lollipopu alırlar ve... Aa, bu muhteşem. Hmm. Aa, bak, o nedir? Ne oluyor? Aa, geri geliyorlar. Görünüşe göre bolca şekerimiz var. Afiyet olsun. Yuhuu! Elsa ve Kels çikolatadan başka bir şey yemeden huzurlu bir gün geçirecekler. Şu an bu gündemimizde değil. Aa, hanımlar. Sen ve sen. Sizi bir geziye çıkarıyorum. Flava kasabasına. Tamam, tamam. Çikolata yarışmasına hoş geldiniz. Hmm, teşekkürler Willy Wonka. Bakalım elimizde ne var? Aa, bunlar sadece şu anda piyasadaki en pahalı ayakkabılar. Ve görünüşe göre Elsa bunların çikolata versiyonuna sahip. Hmm, wow. Ah, çikolata iyidir. Ama Louis Vuitton o kadar da iyi değildir bence. Elsa bir Snickers alır ve... Aa! Bir fizikçi bana bunu açıklayabilir mi? Ah, pekala, Kels umursamıyor. Bedava çikolata ve geçiş tamamlandı. <laughs> Kelly Louis'nin gittiğinin farkına bile varmadı. Hadi hazırlanalım. Uuu, güzel. Şimdi kıyafet değişimi. Kırmızı topuklular. Kelly ayağa kalkıp giymek için hazırlanır. Belki önce diğerlerini çıkarmanın faydası olabilirdi. Benim, benim ayakkabılarım. Bir saniye bekle. Sen yapamadın. Ama o kesinlikle yaptı. Ve çarpıcı görünüyor. Görüşürüz. Yerinde olmak istemezdim. Elsa partiye giderken Kels evde somurtuyor. Tamam bayanlar. Hmm, cupcake. Beni acıktırıyorsun. Hadi yiyelim. Kelly ilk ısırığı alıyor. Oh wow. Ağzında eriyor. Elsa da tatmak istiyor. Ah evet. Mükemmel süngerimsi kek ve tatlı krema. Bundan daha iyi ne olabilir? Wow Kelly, yavaşlamalısın. Bunlar bacaklanıp kaçmayacak ya. Gerçi bacaklansalar bile sen onları kaçmadan yersin. Ah, ters giden bir şeyler var. Affedersiniz. Merhaba Bayan Doktor Lina. Ah, ihtiyacım olan doktor bu. Doktor, çok fazla çikolata yedim. Hmm. Evet evet, otur. Karnım ah. Alo? Bir saniye.
Kelly, hayır! Aklından bile geçirme. Ve aklından geçirdi. Neden burada olduğunu hatırlıyor musun? Bu çok uzun bir gün olacak ha. Kelly sadece karın ağrısını daha da kötüleştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda doktorumuzu dakikalar içinde aletsiz bırakacak. Biraz ilginç. Bu çikolatalı aletlerin kullanımını tıp fakültesinde öğretiyorlar mı? Düşündüm de doktorumuzun diplomasını görebilir miyiz? Ah Kelly, seninle ne yapacağız? Ah, hiç bulaşmayayım. Çikolata stetoskopu. Uuu, bununla Kels atar damarlarının tıkandığını saniyeler içinde hissedebilir. İşte geliyor. Doktor Lina, ne diyeceksin? Aha, aha, aha. Biliyor musun? Kendimi yenilenmiş hissediyorum. Aman tanrım. Kolyelerinizi sevdim kızlar. Çok parlak. Bu ne? Yaşasın. Bu tam da kızların ihtiyacı olan şey. Elsa ferahlatıcı ikramını açar. Ve glok glok glok. Leziz. Hmm, bu iyi görünüyor. Ama Kelly'de ne var bakalım. Kapağını çıkarıp bak bakalım. Kola aslında en sevdiği çikolatalı şekerlemeler. Güzel. Kels, biraz alabilir miyim? Aa tabii, neden olmasın. Çok tatlısın Kels. Wow! Elsa'nın kıyafeti mahvoldu. Üzgünüm kızım. Kızım çok berbat görünüyorsun. Ah, bir kıyafet değişikliğinden hemen sonra geliyoruz. Hadi şova devam. Oo, moda rota şimdi makyaj zamanı. Kelly'nin allıkları var. Kahverengi ruj bugünlerde çok moda. Ama malzemenin yapı taşı çok önemlidir. Hmm, bana gel. Bunun rujun yanlış uygulama örneği olduğundan oldukça eminim. Şimdi benimkini açayım. Hmm. Oh, Chanel number five. Bir klasik. Göz farı, dudak kalemi. Bunların hepsi iyi ve güzel. Ancak Elsa biraz daha lezzetli bir şeyler bekliyordu. Çanta bile yeni biliyor mu? Kels, amma şanslısın be. Tanrım, şu anda Elsa için üzülüyorum. Wow! Denemekten zarar gelmez. Derinin tadını seviyorum. Ah, kes şunu Es. Pekala, ne yapacağını bilmiyorum ama sana bunun kötü bir fikir olduğunu söyleyeceğim. Ah, harika. İzle ve öğren. Elsa kaseyi alır ve her şeyi çantanın içine döküyor. Kötü olacağını söylemiştim. Şimdi ne olacak kızım? Eline alıyor ama her yere sızıyor. Ne olacağını düşündün ki ciddi anlamda? Kızım seni yakaladım. Tam da bu nedenle birkaç kaşık getirmiştim. Kaşığınız bayan. Bu yüzden bir teşekkürü hak ettim. Çikolata çantalı çorba menüde. Yumulun. Hmm, bu özel bir şey. Bayanlar keyfini çıkarın. Çak bir beşlik. Oh.
Trompetler çalsın lütfen. Mısır? Aa, ama önce hemen döneceğim. Hmm, garip.
Hmm.
Elsa mutfakta mısırını mikrodalgada ısıtıyor. Oo, görünüşe göre hazır. Tanrım, ee, mikrodalganın bir şeyleri değiştirebileceğini mi düşündün? Hmm, doğru hareket. O döndü. Ayrıldığından çok farklı bir yemekle. Bakalım neyin var Kelly? Hmm, mısırın çikolata versiyonu. Tam da ihtiyacın olan şey. Hadi başlayalım. Bir fikri var. Hey, neden sıcak fırında bir saniye durmuyorsun? Bir saniye, bu iyi olacak. Tamam mı? Hazır. Hazır Freddy. Aman tanrım, Kelly az önce çikolatalı patlamış mısır mı yaptı? Kesinlikle yaptı. Ve onu yemek üzere. Çok iyi. Bir şey daha. Film zamanı. Bu en güzel gün. Her iki hanımın da yarışmadan kalan patlamış mısırları var. Ve sinemada bundan daha iyisi olabilir mi? Oo, kızlar bakın. Başka bir turdayız. Elsa önce kendisininkini açar ve yepyeni bir iPhone mu? Wow! Acaba Kelly'de ne var? Neden kontrol edip görmüyoruz? Oo, o tatlı. Kelly gerçekmiş gibi davranıyor. Evet ve Willy Wonka cep telefonu servis sağlayıcısı. Selfie. Bakayım. Aa, tamam bir saniye. Hmm, tamam. Aa, hayır, Elsa'nın telefonu kesinlikle çikolata değil. Yani bunun anlamı ne olabilir? Kelly benimki çalışıyor. Şş, şş, izle. Güzel, bir ısırık al. Memnuniyetle Bayan Kelly. Hmm, çok iyi. Paylaştığın için teşekkürler kızım. Benimkini dene. Ee, sanırım böyle iyiyim. Kamera arkasını bekliyorsunuz ve biz de teslim edeceğiz. Neyi seçerdiniz? Her şeyin çikolatalı versiyonunu mu yoksa bir daha asla çikolata alamamak mı? O zil düğmesine bastığınızdan emin olun. Görüşürüz.